Arkadaşlar herkese selam. Yepyeni bir videoya ve yepyeni bir siteye daha hoş geldiniz. Sizleri muhteşem bir siteyle karşınızdayım. Sitenin linki açıklama kısmında ve yorumda olacaktır. O linkte kayıt olursanız siz de daha çok kazanabileceksiniz. Ee, site girer girmez bize on beş tron bir bakiye veriyor. Bunu nasıl kullanacağımızı anlatacağım. Site çok yeni bir site. Sitedeki mantık cloud mining mantığı. Yani faiz gibi yüzdeli bir mantık değil. Biz bir güç satın alacağız ve bu güçten e, günlük olarak kazançlar elde edeceğiz arkadaşlar. Hepsini şimdi gösteriyorum. Site ilk olarak bize on beş tron bir ödeme verdi. Şu an kayıt olduğum için. Bir de burada e, altı saatte bir mi? E, altmış dakikada bir mi sıfır nokta yirmi beş tron hediye ediyor. E, burada gördüğünüz piyangonun altında kazanmak için tıklayın denilen yerde arkadaşlar. E, oradan da sıfır nokta yirmi beş bir tron elde ettik. Şimdi size yatırımları göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın son para yatırmalar. E, gördüğünüz gibi güzel yatırımlar var. E, güzel çekimler de var. Adamlar bunu buraya koymuş. Çok iyi. Zaten şuradan ki şu Tron taraması denilen yerden de ödemenin gerçekliğini görebilirsiniz. Site güzel ilerliyor şu an. Ee, biz de bakacağız arkadaşlar. Ee, yatırımı şu şekilde yapıyoruz. İşte burada bize Tron adresi veriyor. Biz Tron cüzdanımızdan işte her zaman olduğu gibi gösteriyoruz, gönderiyoruz. Ee, miktar kendimiz seçeceğiz arkadaşlar. Bakın şimdi on Tron'a üç yüz altmış beş gün aktif diyor. Bu siteler uzun çalışıyor. E, fakat üç yüz altmış beş günde çalışmaz. E, onu da belirtmekte fayda var arkadaşlar. E, ama bize uzun bir süre günlük sıfır nokta on beş veriyor arkadaşlar. sıfır nokta on beş Tron veriyor yani. E, meblağ az, farkındayım. Ama on Tron da gerçekten çok az. beş Türk Lirası gibi değerinde. E, gördüğünüz gibi burada elliye sıfır seksen beş veriyor. İşte yüze bir doksan veriyor. E, benim aklımdaki aslında şu arkadaşlar. E, beş yüz Tron. Gördüğünüz gibi mesela günlük kar da artıyor. Burada yüzde bir buçuk. E, gördüğünüz gibi benim bahsettiğim şey yüzde iki nokta dört arkadaşlar. Fakat e, diyeceksiniz ki buna beş yüz Tron yatıracaksın. elli gün bekleyeceksin, kar edeceksin ki sonra bir elli daha çalışsa belki paranı ikiye katlayacaksın. Siz biraz hızlı katlamanın peşindesiniz. Bunun için ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir ekip kuruyoruz ve kayıt, linkten kayıt olduktan sonra e, kendi linkimizde bu işe, yani illaki çevrenizde vardır, arkadaşlarınız vardır. E, onları çağırıyorsunuz, tamam mı? Koskocaman bir ekip ağ kuruyoruz. E, bu şekilde de biraz daha kazançlarımız artacak. E, referansların ne kadar ödediğini bilmiyorum ben şu an. E, kazanç oranı neymiş? E, yüzde dokuz arkadaşlar. E, mesela arkadaşınızı davet ettiğinizde sizden ya da pardon arkadaşınızdan yatırdığı bakiyeden yüzde dokuzluk bir düşüş olmuyor. Arkadaşınıza hiçbir zararı yok. Size tamamen bir karı var. E, site bu şekilde yeni bir site. Dediğim gibi linkten ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Buradan hash satın alıyorsunuz. E, almadan önce işte depozito kısmına geliyorsunuz. Depozitodan yatırım yapıyorsunuz verilen adresten. Sonra buradan hash satın alıyorsunuz. Burada dönüştürmek diyor. Bunu da bir inceleyelim dilerseniz. Bilgi çevirdiğiniz bakiye üzerinden yüzde on beş. Hmm, bu da şey. Kazandığınızı tekrar güce yatırmak için olması gerek. Ee, çekimlerde minimum yirmi beş tron çekilebiliyor galiba. Evet. Ee, bakın hatta ben şimdi hash satın alayım. Şu onluğu alayım sitenin verdiği. O başlasın. Bakın aldım. Ee, nerede göreceğim ben şimdi onu? Evet. Hash'ım burada da gördüğünüz gibi balansım artmaya başlıyor arkadaşlar. Ee, dediğim gibi ben beş yüz yatırmayı düşünüyorum. Diğer videoda da onunla alakalı videoyu çekmiş olurum zaten. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.